Fahriye Evcen'in, Burak Özçivit'in sesini yükseltmesi sonucu evini terk ettiği iddia edilmişti. Ayrılık haberlerine isyan eden Fahriye Evcen ile Burak Özçivit'ten peş peşe paylaşım geldi. Fahriye Evcen ile kayınvalidesinin tartıştığı ve Burak Özçivit'in de eşine, "Fahriye artık yeter," diye bağırdığı iddiası magazin gündeminde bomba etkisi yaratmıştı. T V yüzden Arda Aşkın Aksoy'un haberine göre, çıkan haberlerden sonra yakınları ünlü çifti telefon yağmuruna tuttu. Fahriye Evcen ile Burak Özçivit çifti yakınlarına, "Şu an denizdeyiz, çıkan haberler külliyen yalan," diyerek iddialara son noktayı koymuştu. Bir tepki de sosyal medyadan geldi. Çift ayrılık iddialarına çok sinirlendi. Burak Özçivit sosyal medya hesabından, eşi Fahriye Evcen ile fotoğraf paylaşıp, "Artık saçmalamayın yeter," diyerek ayrılık haberlerine son noktayı koydu.